Selam millet, Ejder'in Çiftliği kanalından herkese merhaba. Evet, bugün yumurta toplama videosu yapacağız. Çünkü öyle video gelmemişti. İlk önce Brahmalardan başlayalım. Lütfen sabote etmez misiniz videomu? Lütfen sabote etmeyin videomu. Çingenler bağırıyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce Brahma benileri, Brahma benilerinden yumurta toplayacağız arkadaşlar. İlk olarak Brahmalardan başlayalım. Girelim arkadaşlar. Havalar biraz soğuk galiba. Bu yüzden yumurtayı azaltmışlar. Evet, görüyorsunuz. İki tane Brahma yumurtamız. Cücük de çıkardık arkadaşlar bunlardan. Diğer videoda görmüşsünüzdür. İki tane Brahma'dan bereketli olsun hanımlar, yumurtalarınızı bekliyoruz. Evet. Tokat tavukları tokat gibi yine çıldırıyorlar. Şurada yatan iki tane beyaz ligorim var. Beçler genelde şuraya yumurtluyor ve yumurta görüyorum. Yumurta görüyorum orada. Orada yumurta görüyorum. 3 tane 5 yumurtlamış arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Biraz boklu olabilir. Evet, koyuyorum. Bunlar beç yumurtası. Bayağı boklu. Bunu temizleyeyim. Şöyle. Birazcık küçük oluyor boyutları. Birazcık da çilli oluyor. Yani mesela şu çilli. 3 tane beç yumurtamız. 2 tane Brahma yumurtamız var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Videolarda hiç göstermediğimiz bıldırcınlarımız vardı bizim. Bunları hiç göstermedik. Bunları el bebek gül bebek büyüttük. Yavruken aldık cücükken. 40 güne yumurtaya geldiler çok şükür. Yaşam alanları da şu şekilde. Birazcık doğal bir ortam olsun diye böyle odun falan koyduk. Şu köşeye de gördüğünüz gibi yumurtlamışlar bayağı bir. Böyle ortaya yumurtluyorlar. Böyle püsüyorlar. Püstükten sonra tavuk gibi altına yatma falan da yok. Yumurtluyorlar arkadaşlar. Ben yavaş yavaş şu yumurtaları toplayayım. Gördüğünüz gibi bıldırcın yumurtası. Lan oğlum bir sakin ya. Sabote etmeyin videomu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah 3 sayalım. Allah bereket versin. 4 5. Arkadaşlar sakın kaçmayın ben yumurta toplarken, yoksa sizi yakalayamam. Okey. Uzaklarda da var. Onları babama aldırttırdım büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi şu köşeye 3 günde 4 3 gün mü oldu, 4 gün mü oldu toplamıyoruz. Bayağı bir yumurtlamışlar. Şimdi oradakileri de toplayacağım. En iyisi sizi bunlarla baş başa bırakmak. Ben de yumurtaları toplayayım bir yandan.
Şunu ortaya koyayım da. Uzanamadığım için altıma bir şey aldım. Saymıyorum artık. Sayınca bereketi kaçar belki. Şu kütüğü alacağım. Bir saniye. Evet. Şurada vardı sanki. Yavaş, sakin. Bir şey gözükmüyor. Hepsini aldım galiba. Bismillah. Evet, şimdi son durağımız olan aşağıdaki folluklara geldik. Evet, Ligor'un yumurtalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Follukları bir göstereceğim. Bugün bunları temizleyeceğiz. İçindeki samanları falan. Çünkü kümes temizliği yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle bir iki katlı folluk yaptık. <laughs> Ama iki yer iki gözüne sadece yumurtlamışlar. Şunun içlerinde var mı? Yok. Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar da arkadaşlar bildiğimiz ziraat cücüğü, yani ligorinilerin yumurtaları. Hemen alalım. Şöyle. Maşallah deyin arkadaşlar. Nazar değmesin.
Şu sepeti şuradan alayım. Aşağı sağlam yere kırılmasın yumurtalarımız. Evet. Oh, bir tane sıcak. <laughs> Şu sıcak yumurta. Yeni yumurtlamış. Görüyorsunuz. Aldım. Arkalarda falan yok. Böyle güzelce guruluyorlar arkadaşlar. Yumurtluyorlar patır patır böyle. Şu da sıcak yumurta. Maşallah maşallah. Biraz arkadaşlar beçler azalttı. Brahmalar azalttı. Bilmiyorum, soğuktandır galiba. Bu aralar soğuk geçiyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yumurta toplama videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup bize destek olabilirsiniz. Bay bay.
I have the strangest feeling, don't know what to believe in. 'Cause every time you touch me, I can't control my body. Oh.